Mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere pekmezli un helvası yapacağım. Önce tarifime geçmeden önce malzemeleri sayayım. 1 su bardağı dolusu un, 1 çay bardağı zeytinyağı, yarımdan biraz fazla pekmez, 1 su bardağı su. Önce kabımızın içine unu eliyoruz. Kabımızın çelik olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü teflon tavalarda yaptığımız zaman yağla birlikte unu kızarttığımız zaman tavanın zeminine zarar vermekte. O yüzden çelik tencereyi tercih ediyoruz. İçine bir bardak sıvı yağ koyuyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Tahta kaşık yardımıyla kavuruyoruz. İyice karıştırıyoruz. Bu arada ısınırken pekmezimizi suyla buluşturuyoruz. Pekmezi suyla iyice inceltiyoruz. Karışımımız hazır. Burada beklesin. Kavurma işlemimizi tamam edince onu üzerine dökeceğiz. Kavurma işlemimizi şöyle yapıyoruz. Pembeleştiğinde, iyice tamamen pembeleştiğinde üzerine sıcakken döküyoruz. Tenceremizin altında yanmasına izin vermemek için sürekli karıştırıyoruz. Çok güzel bir un kokusu oluyor. Kavrulmuş un kokusu elde ediyoruz.
Şu anda birbirlerine yapışmış durumda. Kavruldukça birbirini bırakacak. Bulgur bulgur olacak. Tahta kaşığımıza yapıştı. Bir taraftan karıştırmaya devam ediyoruz. Hızlı hızlı. Yavaş yavaş kokusunu bırakmaya başladı. Bu işlemin bir süresi yok. Bu tamamen tercihe göre. Pembeleşmeye başladığı zaman olmuş demektir. İsteyen biraz daha kavurabilir. Ama çok da kavurmak iyi olmaz tabii. Ben biraz pembeleşince bırakacağım. Şu anda unumuz kendini bıraktı. Yağla birlikte hafif beyazlanmaya başladı. Birkaç dakika sonra pembeleşecek. Mis gibi kokmaya başladı. Bunun içine isterseniz badem koyabilirsiniz, isterseniz ceviz koyabilirsiniz, fındık koyabilirsiniz. Ben bugün sade yapacağım. Sade pekmezli yapacağım. Güzelce kavruluyor.
Çok az kaldı. Birazdan kavurma işlemimiz sonlanacak. Pekmezli şerbetini dökmeye başlayacağım. Evet, güzelce kavruldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi karışımımızdaki suyu bu kavurduğumuz unumuzun üzerine döküyoruz ve hızlı hızlı karıştırmaya devam ediyoruz. Topaklanmaması için. Ben size şöyle göstereyim şu anki durumunu. Şu şekilde ayarlamaya çalışıyorum size görüntüyü. Evet, güzelce karıştırdık. Altını kapatıyorum ocağımın. Çünkü tencerem oldukça sıcak. Tabağın içindeki karışımda iyice süzüldü. Bunu da katalım içine. Güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Bunun üzerine kapağını kapatıp 2-3 dakika dinlendirmeye bırakıyorum.
Şurayı temizleyelim. Şimdi ben size arkadaşlar çok güzel oldu helvamız. Bakın şu şekilde helvamız gayet kıvamlı, gayet güzel. Dikkat ettiyseniz hiç şeker kullanmadım. Tamamen pekmezin kendi şekeri. Çok sağlıklı. İsterseniz kahvaltıda, isterseniz çayın yanında oldukça güzel, misafirlerinize de ikram edebileceğiniz güzel bir tatlı. Pekmezli olduğu için gayet sağlıklı. Herkese tavsiye ederim. Bu şekilde yapmanızı öneririm. Kanalımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.